İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu programımızda altı Haziran Salı günü oynanacak karşılaşmaları değerlendireceğiz. Bir günlük bülten yapıyoruz çünkü aslında orijinal formatımıza dönmek istediğimizi zaten söylemiştik. Hani beğeniler yüksek geldiği sürece biz de o eski formatımızla her gün her gün her maça programlarımızı çekerek devam edeceğimizi söylemiştik ki hafta sonunda da beğeniler bir hayli güzel geldi. Hak ettik mi o beğenileri derseniz bence çok hak ettik. on beş tane tahmin vermişiz aslında. Baktık şöyle bir on dört tanesi gelmiş. Bir tane Marsilya deplasman sıfır buçuk üst vermiştik ilk yarı için. Sadece o gelmemiş ama haricen Melbourne City maçını özellikle ilk yarı karşılıklı gol varı, üç buçuk üstü, dört buçuk üstü, idealden K G var ve üstü vesaire, bunların hepsini zaten sıralamıştık. Keza zaten o on dört tane tercihte de aynılarını başarmışız. Bizler için harika bir şölen oldu. Dediğim gibi o sadece Marsilya'nın ilk yarı gol atamaması, zaten onu da atsaydı herhalde iddia baronları bizleri bir kuleye falan kapatacaklardı. Artık saç mı sarkıtırdık, ne yapardık bilmiyoruz. Şaka bir yana hakikaten güzel bir hafta sonu geçirdik. Görüntülenmemiz yine on bin barajını aşmış. Beğenilerimiz de yüzde on dörde tekabül ediyor. bin dört yüzü bulmuş. Bereket versin. Bence güzeldir. Bunlar için de sizlere teşekkür edelim. Özellikle kemik tayfamıza çok teşekkür ediyoruz. Çok da uzatmanın alemi yok. Neler yaptık istiyorsanız şöyle kenara koyarız. İsteyenler durdurup bakabilirler. Bizim işimiz o değil. Bizim işimiz maçları anlatmak, maçları analiz etmek, bunlardan güzel oranlar çıkarabilmek. Dolayısıyla işimize hemen devam ediyoruz. Canım Ligimizle başlayacağız tabii ki. Canım Ligimiz aslında hafta sonunda Galatasaray maçında kupa mupa verilince bitti gibi geliyor. Ama daha oynanması gereken maçlar var. Beşiktaş'ın hala ikincilik şansı devam ediyor. Öte yandan Ümraniyespor mu düşecek yoksa İstanbulspor mu düşecek? Tabii bunlara çarşamba programımızda da bakacağız ama önce bugünün maçlarını değerlendirelim istedik. Zaten Almanya'da da bir düşme çıkma mücadelesi olacak. Hepsini ele alacağız dostlar. Ufak ufak hazırsanız başlıyoruz o zaman. Kafadan şöyle bir Fatih Karagümrük Kasımpaşa diyelim. Fatih Karagümrük'te zaten Pirlo'nun ayrılığını biliyorsunuz. Pique bir takım kurmuş galiba. Tekrar futbolculuğa mı dönmüş? Öyle bir şeyler var. Tam net bilmiyorum ama sonuçta Pirlo'nun bıraktığı düzen hiçbir şekilde bozulmadı Karagümrük'te ki zaten son maçta da bunu gayet net görmüştük. Cagney'si var, Borini'si var. Cagney'in gitme durumu var bu arada. Nereye gideceğini de söyleyeceğiz programın ilerleyen dakikalarında. Ama dediğim gibi bozulmayan bir sistem var Fatih Karagümrük'te. O sistemden de verim alabiliyorlar. Öte yandan Kemal Özdeş'ti Kasımpaşa. Zaten çok farklı olacaklarını söylemiştik ki bunu zaten bizlere yine geçen hafta kanıtladılar. Bir de şimdi bir hedef olmayınca dostlar daha rahat bir maç izleyeceğiz değil mi? Hani sonuçta transfer durumları olacaktır tabii ki. Bütün futbolcular kendilerini göstermek isteyeceklerdir bu son haftalarda. Özellikle Avrupa liglerinden alıcıları olabilir tabii ki. Dolayısıyla var gücüyle oynayacaklardır. Var gücüyle oynarlarsa tempoyu da görürsek bizlere ne gelir? Hem korner gelir öte yandan, tamam onu kabul edelim ama bu takımlar daha ziyade göbekten oynadıkları için korneri burada alamıyoruz. Nelere gidebiliriz derseniz karşılıklı gol var. bir yirmi altı oranı var. Bizim için zaten bu oran yok hükmündedir. Ama mesela Avrupa'daki dostlarımız bunu değerlendirebilirler. İlaveten ne yaparsın? K G var ve üst seçeneğine gidebilirsin. Oranı yükseltebilirsin ama diyorum ki biz bir baremi daha yükseltelim birazcık daha. Karagümrük'ün atacağı iki tane gole bir kırk beş oran vermişler dostlar. Bence idealdir. Bence çok Makuldür. iki iki bir skor bekliyorum bu arada, onun da altını çizelim. Tabi skorları şu anda oran açmamışlar ama maça yakın saatlerde onun oranları da açılacaktır. Ama skorları sadece bunun için vermiyorum zaten, biliyorsunuz. iki iki ne demek? iki iki aynı zamanda dört gol olacak demek. Dolayısıyla üç buçuk üstte de bu maçı götürebilirsiniz diye düşünüyoruz. Tabi ideal tercihimizi verdik. Evin iki tane golünü alalım istedik. iki sıfır da bizim olsun. Ne mutlu deriz, çıkarız zaten. O zaman devam edelim. Başakşehir Trabzonspor mücadelesi var dostlar. Yine beğeniyi hatırlatıyorum. Beğeniler bizler için çok önemli. Biz istemiyoruz. Bana bir tane de beğeni olsa fark etmez. Bin tane de olsa fark etmez. YouTube algoritmaları bizden istiyor. Efendim sizleri yeni insanlara tanıştıracaksak o beğeniler yüksek olacak diyor. Dolayısıyla bizler de sizlerden istiyoruz. Emek hırsızlarımız var tabi. Standart değişmiyorlar. Onlar kuponlarını alıyorlar, kaçıyorlar sadece. Dangoz diyoruz onlara da zaten. Onlar beğeni yapmasın babacığım. Dangoz kalsın, hayatını o şekilde sürünerek devam etsin diyoruz. Ama dediğim gibi kemik tayfamızdan beğenileri istiyoruz maça gelirsek. Önce Trabzonspor'la başlamak istiyorum. Bjelica geldikten sonra ufak bir sallantı olmuştu. Acaba bu da mı olmayacak dedik ama Trabzonspor son üç maçında on üç tane gol attı ve gerçekten muazzam top oynuyorlar dostlar. Bir de bir önceki maçta hatırlarsanız Cagney'in transferi söz konusu demiştik. Cagney'in transferi şu anda Trabzonspor'la anılıyor. Neden olmasın ki, bence Diagne de bu takımın içine gelirse seneye gerçekten Trabzonspor burada çok büyük bir renk olacaktır. Başakşehir cephesine baktığımız zaman da aslında beklentiler doğrultusunda bir sene tamamladılar. Daha da yükselebilirler miydi? Avrupa'da da oynarken, yani çift kulvarda oynarken bir hayli zordu. Özellikle dar rotasyonda bir takım için çok da kolay olmayacaktı. Hani hedefler doğrultusunda ilk beşte bitirmek amaçtır bence Başakşehir için ve bunu sağladılar. Bu maçta ne olur derseniz, bu maçta değil ki akıllar abicim. Şu anda Başakşehirli bütün futbolcuların aklı muhtemelen kupa finalinde olacaktır. Türkiye Kupası finalinde Fenerbahçe ile karşılaşacaklar. O maçı da o gün gelince anlatacağız ama işte bu maçta akıllar burada olmadığı için çok riskli deneme yapabiliriz diye düşündük. Trabzonspor bu maçta kazanır. Alabilirsiniz dostlar. Oran gayet güzel, iki on seviyesinde. Tabii ya efendim işte Trabzonspor verdin yattı tahmini değil bu. Hani Trabzonspor'u denedik zorladık tahmini olabilir. Bir sistem kuponu yapacaksındır mesela. O kuponun içine entegre edebilirsin. Beklentimi sorarsanız iki bir bir Trabzonspor galibiyeti bekliyorum. Skor denemelerinde bunu da değerlendirebilirsiniz. Başakşehir için bu maçın önemi hiç mi yok derseniz tabii ki var. Her maçın önemi var. Yani sonuçta ligimizde kazanılan her galibiyet için iki nokta üç milyon lira galibiyet primi ödeniyor. Dolayısıyla bu anlamda Başakşehir'e katkısı olacaktır. Ama kupa finali çok daha önemlidir dostlar. Dolayısıyla zorlama da olsa bir Trabzonspor galibiyeti burada ya tekten ya da sistem kuponlarında değerlendirebilir diyelim. Kupon demişken hafta sonu gerçekten çok güzel geçirdik abi. Dünya kadar canlı tahminimiz tuttu. Dünya kadar kuponumuz tuttu. Voleybolumuz harika gitti ki zaten bir ay boyunca bu voleybol devam edecek ve voleyboldan gerçekten çok yüksek beklentilerimiz var. Oranlar gayet güzel. Hem kısa sürede paranı kazanabiliyorsun hem de mesela doksan dakika gibi yani beklemiyorsun sonuç itibariyle. Voleybolun o anlamda büyük keyfi var. Bir yandan ben hiç durmuyorum. Zaten cumartesi günü bir ara durduk. O da nasıl durduk biliyor musun? Hani bütün gün cumartesi günü kazandık kazandık. Ondan sonra yirmi iki maçları, Fransa maçlarında sadece ikinci yarı tahminlerine girmeyelim dedik. İkinci yarının canlısını almadık çünkü zaten gün boyunca alacağımızı almıştık. Sonra geçtik pazara. Pazar günü daha güzeldi. Aslında maçlar da geç başlamıştı ama istediğimiz maçlardan istediğimiz sonuçları aldık. İdeal kuponumuz geldi. King in the North diyoruz zaten, öyle bir lakap taktılar bana. Kuzey liglerinden, yaz liglerimizden bir tane kupon verdik. O Lillestrøm maçı özellikle çok zordu. Galibiyetini aldık. Yanına Bodo'nun iki buçuk üstünü bağlamıştık. Videomuzda da zaten bağlamıştık. Zaten videomuzda da pazar günü için hatırlarsanız bir yaz ligi kuponu vermiştik. Orada da yine Bodo'nun üstünü tercih etmiştik. Yanına da Brann'ın kazanacağını söylemiştik. O da gelmişti. Oynayan kazanan herkese bereketli olsun diyelim. Yani yaz geldi durmak diye bir şey yok. Yaz ligleri çok daha zevkli. Öte yandan Roland Garros devam ediyor. Dolayısıyla tenis kuponlarımızı da yapıyoruz. Mesela videoya başlamadan önce bir tane tenis kuponu verdim grubumuzda. Bakacağız, gün içinde değerlendireceğiz. Bakalım neler olacak. N B A tabi devam ediyor. Finaldeyiz artık. Finalde de yine ikinci maçta da verdiğimiz tercih geldi. İlk yarıdan Denver kazanır dedik dün gece ve yine sabaha memnun şekilde kalktık. Bir de yepyeni bir şey daha başlattık. Rolling sistemi koyduk ama bu sefer farklı bir rolling. Ne yapacağız? Ay boyunca yüz lirayla başladık dedik. Her gün bir tane maç vereceğiz. O verdiğimiz bir tane maçla bakalım grup ücreti bedavaya gelecek mi? Aslında onun sınavındayız bu sefer. Yani yüz liramızı sekiz katı yapacağız mı? Tabii daha fazla oynayanlar muhakkak olacaktır grupta. Şimdiden söyleyeyim, daha fazla oynamayın. Tek hedefimizi bu sefer bu olarak koyduk. Ama bunda da tabii beni dinlemeyen, kasa yönetiminde de dinlemeyenler var tabii ki. Ki kasa yönetiminde çok başarılı şekilde yapıyoruz grupta. Bakalım bu rolling sistemimizde neler yapacağız diyeceğiz. Tabii şuna aldanmayın. Kesinlikle bir vaat yok. Gel gruba zengin olacaksın iddiamız kesinlikle yok. Grupta aylardır kazanıyoruz. Ay sonunda eksiye hiç düşmedik ama bu ay sonunda düşmeyeceğimizin garantisi yok. Ama koskoca bir aileyiz. Her masada varız. Dediğim gibi tenisidir, voleyboldur, basketboludur, futboludur, futbolun kartıdır, korneridir, golüdür, hiç fark etmez. Geçen de buz hokeyi kuponu falan yaptık hatta grubumuzda. Bol bol eğleniyoruz. Koskoca bir aileyle de paralar kazanmak istiyoruz. Peki bu aileye nasıl katılacağız derseniz bizlere alternatif tahminler at gmail nokta com adresine ulaşabilirsiniz. Ya da Instagram sayfamız yine alternatif tahminler ismiyle, oradan da bizlere D M'den yürürseniz ekibimiz yardımcı olacaktır. Ya da bir WhatsApp destek hattımız var dostlar. Oradan da bizlere zaten ulaşabilirsiniz. Ona nereden ulaşacağız derseniz videomuzun hem açıklama kısmında hem de sabitlediğimiz ilk yorumda WhatsApp destek hattımızın linki var. Oradan da bizlere yazabilirsiniz ve oradan da gruplarımıza dahil olabilirsiniz diyoruz. Gelelim günün son maçına, aynı zamanda skor maçımıza. Arminia Bielefeld bu sefer iç sahada Wiesbaden'ı ağırlayacak. Bu maçın skorunu yorumlara yazmayı unutmayın dostlar. Enteresan skorlar da çıkabilir çünkü sonuçta ilk maç dört sıfır Wiesbaden galibiyetiyle sonlanmıştı. Enteresan sonuçlar çıkabilir. Sonuçta Bielefeld'in en aşağı dört gol atması lazım. Dediğim gibi skor tercihlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bilen üç dostumuzu Katıl V I P Telegram grubumuza tam bir ay boyunca misafir edeceğiz. Bol bol skor tercihlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Biz maça ne diyoruz diye sorarsanız Aslında beklemediğimiz bir sonuç çıktı ortaya. Hani şöyle, Wiesbaden gerçekten kuvvetli bir ekip. Bielefeld'i yenebileceklerini de düşünüyorduk. O da ayrı bir konu ama dört sıfır yenebileceklerini açıkçası düşünmüyorduk ki Bielefeld hatırlarsanız bundan iki sene önce Bayern Münih'i bile Bundesliga birde yenmiş bir ekip. Nereden nereye aşağıya doğru çakılıyorlar. Bu sefer tabii iç sahadalar, taraftarı önündeler. Çok da kötü oynamıyorlar iç sahada. Onun da altını çizelim. Tabii Bundesliga ikide yeterli sonuçlar alamadılar. Çok aksilikler yaşadılar. Yani bir sürü Bielefeld mücadelesi izledik. Gerçekten de buralara kadar düşmeleri çok da hani böyle tartışılır denebileceğimiz seviyedeydi. Peki bu son dansta ne olur derseniz sonuçta dediğim gibi taraftarı önünde oynayan bir Bielefeld var. Öte yandan savunma kurgusunu artık üçüncü beşinci plana atacak olan bir ev sahibi var. Tabii savunma kurgusu olmayınca Wiesbaden tarafından hala goller de gelebilir. Bu da bir gerçek. Dolayısıyla burada hani hiç taraflara gitmeden, kornerlere vesairelere gitmeden dümdüz iki buçuk üstü alalım çıkalım diye düşündük açıkçası. Ki en mantıklısı da bu olacaktır. Beklentimi sorarsanız mesela üç bir, üç iki böyle enteresan skorlarla sonuçlanabilecek bir maç bekliyorum. Ama dediğim gibi burada da en temizi alacaksak iki buçuk üstü alalım çıkalım diyorum ve bugünü de bitiriyoruz dostlar. İddiada Kazananlar Kulübü Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere kıymetli vaktinizi ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz dostlar. WhatsApp durmayacak. WhatsApp devam edecek. Dolayısıyla hala girişleri sağlayabilirsiniz. İlla ki birazcık yavaşlamalar olacak ama dedim yani sezon sonuna kadar rakamları da arttırmıyoruz. Yani grup ücretine de zamlar koymuyoruz. Dolayısıyla çok da büyük rakamlar değil. İsterseniz grubumuza gelip ailemize katılabilirsiniz diyelim. Sloganımız gelsin. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.